Merhabalar. Evet, bugün yine artık beklenen Doğu Ahmet'le birlikte bakalım. Bayağı aslında dün akşam 5 win mi aldık ya? Kaç win aldık? 5 win aldık galiba. Her neyse 5 win falan almıştık Draven'la. 3 değil lan.
Ne yaptım ben ya? Üçten fazla aldık evet. Ne yaptım ben ya?
3'ten fazla aldık oğlum.
Abi çekersen
Her neyse işte öyle bir şeyler falan yapmaya çalışacağız bakalım. İnşallah da alırız. Çünkü bunlar seri maçlarımız.
Karşımızdaki Kayısa mı?
Evet. Hop sen bir yat bakayım. Uuu ama ki ben ona vallahi bir şey yapamam.
Hiç sıkıntı değil. Ama o bir daha yaklaşamaz ya.
Ama tutuştur attım ben. Atmadım. Dur bak şimdi dur, sen şimdi orada dur, ben bir şey alayım. Bak bak sen onu bir kere çekmeye oyunu bitireceğiz.
10 saniyem var. Tamam 10 saniyesi. Tamam. 3 saniye var. 2 saniye. 1 saniye.
Ha, geri kaçırdılar.
Neyse onlar şey yapsın, sen de minyon al.
Sen vurdurtma kendine bence.
Niye vuruyorsun ya?
Neyse bunlar base yaptı. Aa, yapmamış.
Aa, atmamış. Salak. Abi hazır mısın?
Hazırım ben ama şu an bir adam alabilir miyiz?
Evet. Sen minyon yap ya. Farm yap.
Bence de biz oyunu farmlayalım. Takım bilmiyorum. Belki iyidir. Zaten belki onlara bile kendimizi taşıttırabiliriz ama
Lan base patlasaymış iyi olur.
bunları ezeriz bence.
Skill tutturamadılar da.
Güzel.
Ay aldım astra ha.
Helal.
Peki bu Draven oyunun bug'ı mı? Yoksa?
<laughs> Ama çok vuruyor ya. Çok saçma karaktermiş.
Evet.
Benim ilk oyunumdu dün akşam. İkinci oyunumdu pardon.
Ay.
İkinci oyunumdu.
Ben base patlatayım.
Senden sonra da ben patlatayım.
Araba farmı ya.
Korkuyorlar ama. Ama BCZ ama BCZ ama
Korkacağız çünkü iki tane AD carry girdiler. Bak karşımızdaki cinle eş gibi olacak bunlar da.
ha, dün akşam misali.
Jin bir kere ulti atmıştı. <laughs>
Uf, çok iyi değdirdim ona. Tamam. Ulan bak birini çeksek var ya, bak birini çeksem var ya net alırız ha.
Aa ulti geldi. Ama niye oraya gitmedin ki? Ultin gelsin öyle bir oyun. Ay şimdi oynarım abi. Flash flash her şeyi atarım. Dur şifam gelsin 5 saniye.
İyi farmladım ha.
Ya da dur.
İyi farmladım ha.
Araba farmını bekleyelim. Aynen aynen.
Vallahi iyi farmladık.
Base falan atma abi. Çekince yapacağım.
Canım az ama senin inşallah şifam. <laughs> Ulan ya hayırdır Koçero ya.
Şuraya koydum seni.
Oho
Gelirse saplatacağım ben de. Sen merak etme.
canım fena azaldı kral. Dur ben şu şeyi alayım.
Aha. Aha aha çaldı. Aa, hata yapmıyorlar ya.
Alma bence. Çekti mi?
Hata yapsalar affetmeyeceğim de. Böyle minyon arkasına sakleniyorlar.
Oğlum karşıda TR birincisi şey var. Geldim.
Flash'ını aldım. Oyna oyna oyna, kule aldım ben.
Helal.
Gir. Tanklarım istersen.
Tamam ya, tamam ya, girmeye gerek yok. Bak bokunu çıkarmayalım. Benim bir itemim bitti. <laughs> Harbiden hiç, hiç bokunu çıkarmaya gerek yok Ahmetciğim bak.
Ama
Direkt win, direkt direkt direkt.
öyle mi?
Direkt winleyeceğiz. Ben koşuyorum. Lan şarjım da azalmış ha.
Hatayı orada yaptılar biliyor musun?
<clears throat>
Arka arkaya geçtiler. Zaten birini atsam birine gidecekti.
Shyvana baktı gank olmuyor. O Shyvana da kostümlü galiba. Şuraya bir totemimiz var. Hatta şuraya da bir totemimiz var. Şşş, ne oluyor? Aa, çok damage yedim lan ben. Gel gel gel. Gel lan gel, oynama gel.
Evet. Fark ettim, biliyorum biliyorum. Bir şey yapamaz ya bunlar.
Çok çok saçma oynadım. Çok kötü oynadım bu arada.
Minyonlar çok vurdu sana.
Tamam, level aldım ben. Q'mu fullledim.
Aha. Ben salak.
Helal.
Pardon.
Hayır hayır, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Onu çekersem öldürebiliriz aslında şurada.
Sen bana farmları sal. Hacı yeter bana. Master'a bir yardımımız var ya. Tamam. Helal. Şimdi biraz daha farmlayalım. Sen istersen bir base patlatabilirsin.
Ah, hiç sıkıntı değil. Bunu çekeceğim, hoplatacağım.
5K para yaptım lan.
Bir alayım. La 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 korkma.
Aa, hata yaptım galiba. Çok az canı kaldı. Yanlış attım.
İkinci base atıyor. O hata yaptı. İkinci base attı.
Skill'i yanlış attım biliyor musun?
Sen hata yapmadın. O ikinci base'ini atacak. Böyle base'e gitti geldi. Böyle boş boşuna.
Tamam.
Oynayayım mı? Oynayayım kule altı.
Yok yok yok, hayır.
Var mı damage'ın?
Hiç hiç oynamayalım. Biz şu an bak çok iyiyiz.
Dur.
Hiç sapıtmayalım. Ben gayet de iyi farmladık. Zaten birlikte oynadığımız zaman kazanıyoruz biliyorsun.
Oyna oyna kule altı.
Oynamayalım, oynamayalım.
O Jinx 3. base'ini atıyor biliyor musun? Aha, atmadı. Atmaz niye? 3 kere oldu.
Tamam.
Baksana biz 3. 4. şeyimizi attık. Ultimizi attık. Adam da 1. ultisini attı.
Aa, hasar yedim çok. Neyse ben hiç uğraşmayın bunlarla. Sen gel, ben bir kritiğimi alayım.
6K para ha.
Tamam.
Karşıda şey kasıyor.
Ben şu an bayağı ezerim.
Leona.
Onlar biz kuleye açtırmayalım yalnız. Çok sıkıntı olur.
Hiç sıkıntı değil.
Hadi onu çek, atayım bıçakları. Atmama da gerek yok galiba, var mı?
Ben bıraktım sana bu şeyi. Kili.
Al oğlum al, kaçmasın.
Yok yok kaçmaz.
<laughs>
Al abi şu kili. Al.
Allah'tan flash atmadım. Tamam. Uf, helalsin.
Evinden alırım. <laughs> Helal.
Vey. Neyiz böyle be? Evet, görüyorsunuz <laughs> yani.
Yapıyoruz. Şunu alıyorum ama.
Duo'yu zaten LCS'ten aldık bu arada.
Ve bu oyunu 2 kişi 2 vs 5 atılabileceğini öğrettik abi.
Aynen, bu oyunu şimdi zaten izleyicilerimiz de gördüğü zaman çok iyi farmladık yalnız. Ahmet neler diyorsun?
Yoksa
Seriye bağlamışız oğlum.
ben çekiciyim abi bilmiyorum. <laughs> Az mı çektim?
Vallahi çok çok çekmişsin yani küçükken herhalde.
Ah be. O hata yapmıyor.
Ah be.
O hata yapmıyor.
Nazar değdi bu arada. Olsun, nazardandır o.
Yok yok. O hep kule altı kalıyor.
Nazardandır olur.
Ama bak çalıda olduğumu bilmiyor tabii. Hmm.
Yok yok. Gel gel gel.
Kule. Ha.
Hiç bak, hiç uğraşmayalım bak. O kadar büyüyüz ki şu an.
Item istiyor. Benim item
O kadar büyüyüz ki keyfimize yok yani.
shutdown'unu vermeyelim yeter o bize ya. Ben doş şey yapıyorum. Ama sen taşındın ki. Pardon.
Helal.
Taşındılar ama abi. Ben base patlatayım.
Benim de base patlatmam lazım bu arada.
Sen kaç gidiyorsun?
3 4 4 0 2 gidiyorum.
4 gidiyorum ya.
Şimdi şunu alalım. Ondan sonra buradan sonra bir C yaparız. Şimdi bir zırhımızı da çekelim.
Middeki farmlara gitsek mi yoksa alt kule devam mı?
Yok yok.
Alt devam yap.
Bak, bak bizim amacımız yarmak. Seri maçımdayım Ahmetciğim. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> kötü konuşmak istemiyorum burada.
Tamam tamam.
Heh. Biz devam abi. Biz smurfluyoruz ya. Devam yani. Hiç sıkıntı yok. Ben zaten şu an ölmem. Kendime de güveniyorum.
Aha. Dur dur.
Hasarım da bayağı var abicim. Gel benle gel.
Ulan çekeyim.
Benle gel. Benle gel. Bak benle oyna.
Ben sen neyim sen neyim merak etme. Böyle gördüğüm anda çekeceğim de görsem. Nerede ama? Yoksa FF mi verecekler?
Vallahi verirlerse uğraştırmazlar ama sıkıntı yok. Uğraşırız da. Tamam ben QE fullüm.
Kule altı bir oyun yapmamız yok mu? Bir şov.
Yok yok hayır. Devam. Bizi aldık zaten kuleyi. Devam. Devam. Bırak vursan sana vursun zaten.
Kuleye vuruyorum ben. Sen rakibe vurursun.
Sal onu bana. Helalsin.
Tabii tabii soracağım.
Evet.
Vurmam ya. Bak hele
Gel gel gel. Aşağıda bir fight gel. Gel gel gel. Come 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 come.
geliyorum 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 geliyorum. Şifa her şeyim var. Her şeyim var.
Tamam benim de her şeyim var. İnşallah inşallah karşısı kasmış bir takım değildir.
Sen de izle.
Umarım.
Verdim. Verdim coşkuyu. Verdim coşkuyu.
Ben de verdim ayarı 56'dan.
Sen de orası. Flash Q atacağım ona. Daha zamanı var ama.
FPS düştü.
Şöyle flash. Kule altı oynayabiliriz. Şöyle Q. Şöyle zıplattım. Hop. Oradan Q attım.
Kanka benim yalnız C'yim var. Ben ölmem bu arada yani.
İşte o hata yaptı orada biliyor musun? Dedi ki ben dedi bunları alırım dedi.
C, benim C'yimi görmedi.
Bunlar. Bak bak bak. Bak hareketi izle. Hareketi izle. İzle ama hareketi. Ay minyonu nasıl katlettim ama orada gördün mü?
Destan yazdık.
Sor. FF.
<laughs>
FF soru işareti.
Şimdi bir base daha. Buradan ne alalım?
FF tersten soru işareti.
Tamam. Ahmetciğim yine biliyorsun senle takılalım.
Tamam Darius geldi bak. Bir de Darius'un ağzına vuralım böyle.
Karşıda kasan bir Darius bir de şey var. Bizim oyunu erkenden bitirmemiz lazım.
Shyvana.
Zaten karşıyı motor ettik.
Jinx zaten 1-7 gidiyor. <laughs> Bir kere ulti attığını gördüm. Başka görmedim.
Şimdi Shyvana buralarda olabilir. Bak gittin gene.
Ha aşağı geliyor.
Gittin gene yavrum. <laughs>
Ben ne bileyim diye herkes görünce. Aa mide gel mide gel. Gel mide.
Bak bence onlara güvenmeyelim. Güvenebilir miyiz ona?
Ve ben güvenmiyorum zaten. Şurada çaldı pusuyorum. Şimdi bekleyeceğim. Gel biz çekerek oynayalım.
Karşının farmları var mı? Yokmuş. Ben biraz daha farmlasam aslında daha iyi kill alırım.
Sen
Ama zaten yeterince de bence iyiyiz abi.
minyonunu al.
Şş, ne oluyor aslan?
Zırhım var merak etme. Oyna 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 rahat oyna.
Ne oluyor aslan?
Oyna. Ben varım. Oyna.
Destan yazdık yine ya.
Kuleyi al. Hop. Çekeyim. Ay be.
Devam ki, devam ki, devam ki. Ulan FPS'im düşmese. Hem video alıyorum ya.
Hızlı kule. Şöyle birini çekiyorum abi. Hop. Serafin'miş. Bugün de Serafin için yapıyoruz. Tamam zıplattım.
Oha, ben öldüm.
Ay tamam.
Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Ölmedi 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 ölmedi. Devam devam devam. Oy oy helal.
Oy, ne diyorsun?
Yoksa ay.
Ne diyorsun?
Ay. Bitir. Şey şuradaki şeyi al abi, can al bak, can al.
Oğlum hakikaten çok nice karakter ya. Ulan base'e her gittiğimde 3.5K parayla gidiyorum oğlum.
11-05 yani ne bileyim.
Yalnız çok iyi video çıktı biliyor musun?
Ya bir like alırız ama.
Aynen, bu videoya hakikaten bir helalinden bir like lazım yani.
Hiç baron maron yapmayalım. Direkt bitirelim oyunu. Geliyorum oraya.
Ben de geliyorum.
Geliyorum oraya. Oyna abi. Bekle.
Ben de geliyorum kardeş oraya.
Şu aşağıdan mı geliyorum? Aşağıdan geliyorum.
Darius burada.
Sana doğru geliyorum.
Hepsi bendeler. Bendeki shutdown çok önemli. <laughs> Yok lan orada kimse.
Yokmuş. Gel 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 gel, şu aşağıya doğru inelim.
Bak ben ölürsem oyun biter. <laughs>
Sıkıntı yok bende daha. Oho.
Ben ölürsem video biter. Gel.
Onu ama evinden nasıl çektim izle.
Aa, burada burada Shyvana burada.
Onu.
Gel ya, gel gel.
Mit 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 destan yazalım biz gel. Flash attı.
Hop şöyle bir koşu yoluna. Oo, başka kill aldım lan.
Helal. <laughs> Ay çekemiyorum bak, çeksem bitecekti işte. Bak bak deli bir slang.
Oh, no, no, no.
Sen oyna oyna oyna, rahat oyna. Rahat takıl.
Sen ölme ama.
Yok yok sıkıntı değil. Aha.
Şş, koçero.
Şş, aslanım. <gasps> Tutmadı. Nasıl tutmadı o?
Ahmet ben öldüm.
Ölmedin ölmedin, kaç sen. Kaç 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 kaç. Ben öldüm, sen ölmen. Ölmen sen ölmen. Sen var ya bak.
Ben bence orada ben buraya oynarım bence.
Oynarsın. Helal. Onu da alırsın.
Aa, Darius.
Ah be.
Aa, ama bokunu çıkardım ben biliyor musun?
Vermiş.
6K param vardı benim.
Güzel güzel. İlk ölme yani shutdown yani ne bileyim. Oyun bitti zaten.
Bitti oyun, bitti bitti. Çizme şimdi, çizmeden abi ne alsak ya? Ben can çalmayı alayım yine bence.
Bakayım bak ne aldım biliyor musun? Söyleyeyim ben sana.
2K param kaldı. Ben fullüm ya, bittim, bitti benim oyunum. Yarmamız lazım. Yine beraber takılalım.
Helal. Darius gitti.
Oha iyi attı.
Darius'a bay bay. Ulan 13.05 bitirecektim oyunu ya.
Nazar.
Aynen.
Al benim aşağıda.
18 18K para yaptık.
Seni bekliyorum.
Geliyorum. Oraya bir Q'muz var mı? Yok yok. Ulan 13 kill var, 27'si bizde.
Oraya içine girmem yok mu? Onun içine giremem.
Gir gir. Gelmiyorlar zaten. Şimdi geliyorlar.
Kill, giriyorum, girdim. Canlar abba bunlar base atacak ki. Bak bitirelim bence oyunu. Hiç şey yapmayalım.
Sen yaşıyor musun?
Yoksa uzayacak, ben öldüm. Bitir bitir oyunu bitir. Bitir.
Bu oyun daha bitmez bence.
Biter biter, baksana bizim sağa bak sola bak sağ sollardan gelme.
O benim C'im yok ama benim ölmemem lazım.
X Kral TR X Kral TR geri çekil.
Benim C'im yok.
Bir şey yok mu?
Ya bunlarla oynamayalım zaten bence.
Bir saniye. Darius geliyor soldan sana. Hı hı, İkisi de geldi.
Kaç kaç kaç.
Flash'ın varsa flash at çalıya doğru. Şey yap. LoL'deki hani flash taktiği var ya.
Kaçtım kaçtım.
Bunlar bilmiyordur onu. Sola doğru gidip çalıya flash atsana.
Yok ya, gerek yok.
Ama bunlara yapmamız gerekiyor böyle fake at.
Kaçtım.
Öldürdün mü yoksa? Öldürdün ha. Ah be.
Gitti sattılar ya zaten.
Helal. GG. O zaman yeni maça geçelim.
Aynen, şimdi bitsin bakalım. Şöyle koşalım hemen bitirmek için. Ya hayırdır Koçero ya.
Flash'ımı attım.
Lan beni
Şöyle birini çekti. Ah be.
çekemedim. Çekemedim yine. Biliyor musun o çocuğu? <laughs>
Yok. Neyse bitirelim hadi abi.
Lan öldüm.
Ben tanklıyorum. Bitir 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 bitir.
Lan öldüm. Vur lan, kuleye vurun.
Öl.
Ulan ne loser adamlar ya.
292 hadi be. Bitir be. Neyse minyonlar bitirir şimdi.
Bitirmiyor. <laughs> Milyonlar da bitiremedi. Ulan ne loserlar ya.
Bakın.
Benim C'im yoktu.
Güvenemiyorlar.
Benim C'im yoktu biliyor musun? Olsaydı alırdım. Ya Master aç, aç ultiyi vur ya.
Ne var sen böyle. Ben sana kill almışım.
Fullsün oğlum. Master full değil mi? Full. O değilmiş lan. Fullmüş. Açacak ultiyi vuracak. Başka bir şey yapmasına gerek yok zaten. Kulenin canı doldu.
Bir şey olmaz ya, sen 2-3 vuruşta bitirirsin. Ama ikimiz aynı anda doğduk.
Neredesin sen? Kam. Sana da aslında bir C lazım ha. Ama bitti galiba.
Ne kadar şifam bitir. Bitirdi oyunu. Oyunu bitirdi.
Bitti. Bitmedi mi? GG.
Kuleye vur lan.
Bitti mi? Bitmedi mi? Hadi lan artık.
400 280 19 bitti.
Evet. GG. Yani çok iyi oynadık. Bir hasar tablosuna da bir bakalım. Videoyu daha bitirmeyelim şurada hemen. Videoyu hemen bitirmeyelim. Yani gerçekten çok müthiş oyundu. Evet, yine S'imizi aldık. Terfi maçımızın ikincisindeyiz. 5 MVP almışız. Zaten MVP oyuncu da biziz. Şöyle. Aa, göstermiyor lan. Heh. Tamam, gösterdi.
Gösteriyordur ya. Göster.
Şöyle bir hasar tablosuna da bakalım. Evet, 38K hasar vermişiz. Yani gayet iyi oynadık. Zaten botu da motor ettik. Her neyse, gayet güzel bir videoydu. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.